Herkese merhabalar. Vitaminli Mutfağa hoş geldiniz. Biraz hamur işlerine ara vermeye ne dersiniz? Bugün tam ölçülü ve tam kıvamında harika bir mercimek köftesi tarifim var sizlere. Tadı gerçekten şahane. Evet, şimdi mercimek köftemizi yapmaya başlayalım. Bir tencereye iki su bardağı su alalım ve kaynamaya bırakalım. Bir su bardağı kırmızı mercimeği yıkayalım ve süzelim. Yıkayıp süzdüğümüz mercimeğimizi kaynamış olan suyun içine ilave edelim, ekleyelim ve beş altı dakika kadar kırmızı mercimekler güzelce haşlanana kadar pişirelim. Daha sonra beş yemek kaşığı, yani gördüğünüz gibi su bardağının üzerinde iki parmak kalacak şekilde ince bulgur ekleyelim mercimeğin içine. Bir kaşık yardımıyla karıştıralım. Tencerenin kapağını kapatalım. Üzerini temiz bir havluyla kapatıp bir on beş dakika dinlendirelim. Gördüğünüz gibi ince bulgurumuz kabardı. Bu arada orta boy bir soğanı ince ince doğrayalım. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ alalım bir tavaya ve soğanları hafif pembeleşinceye kadar kavuralım. Hafifçe kavurduğumuz soğanların içine iki yemek kaşığı biber salçası ekleyelim. Eğer iki yemek kaşığı biber salçası size yoğun gelirse bir yemek kaşığı da ekleyebilirsiniz ama kıvamı bu şekilde bana çok iyi geliyor. Tadı, salçanın yoğun tadı bu şekilde hoş oluyor. Ve mercimeğin üzerine ekleyin, güzelce karıştırın.
Bu karışıma bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, ve bir çay kaşığı kimyon ekleyip harcı güzelce tekrar karıştırın. Gördüğünüz gibi bütün malzemeler güzelce karıştı. Bu şekilde karıştıktan sonra harcı soğumaya bırakın. Ancak ara sıra karıştırırsanız hem üstünün kurumasını önlersiniz ya da aceleniz yoksa kapakla kapatıp o şekilde de soğumaya bırakabilirsiniz. Şimdi yeşilliklerimizi hazırlayalım. dört adet yeşil soğanı ince ince doğrayın. Mümkün olduğu kadar ince ince doğramaya çalışın. Harcın içine ekleyin. Bir tutam maydanozu da yine mümkün olduğu kadar ince ince doğrayın ve harca ilave edin. Bütün malzemeleri ekledikten sonra şimdi harcımızı güzelce karıştıralım. Harcımızı güzelce karıştırdıktan sonra bu şekilde ufak bezeler alıp elinizde bu şekilde şekil verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şahane oldu. Tam kıvamında, tam ölçülü bir mercimek köftesi oldu. Lezzetine de diyecek yok. Lezzeti şahane.
Mercimek köftelerimizi bu şekilde hazırladık ve limon eşliğinde, bol limon eşliğinde servis edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak diğer tarifleri de takip edebilirsiniz. Anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, tavsiyelerinizi lütfen yazın, belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Afiyet olsun.